Kemal! İmzaladığım kağıt. Ver onu bana. Hadi! Yürü.
Ulan! Bırak lan! Bırak! Bırak! Abi! Ekrem! Aa! Ekrem! Ekrem! Ekrem!
Gir içeri.
Ekrem! Yılmaz koş! Koş! Ekrem! Oğlum!
Çabuk. Oyalanma prenses, şaka yapmıyorum.
Ekrem! Hemen bir ambulans çağırın! Hemen dedim!
Durun. Beni dinleyin bir. Az sonra polis burada olacak.
Ekrem!
İçeriği temizlememiz lazım. Hadi! Hadi!
Ekrem! Ambulans haber verildi mi İsmail?
Refik veriyor abi.
Sen versene!
Fişleri kasaya kilitleyin. Çabuk!
Ekrem!
Abi.
Yılmaz efendi, gel bakalım. Geleceğin varsa göreceğin de var.
Ekrem! Oğlum Ekrem!
Onu da al, onu da.
Kaybetme kendini! Aradım mı Refik bir daha? Nerede kaldı bu ambulans?
Tamam abi aradım, geliyor.
Nereden geliyor?
Aradım Kemal abi, geliyor hemen.
Ekrem!
Heh, geldi galiba.
Gelmiş ambulans! Dayan oğlum!
Komiserim bu içki ruhsatımız. Bunlar da diğer belgeler.
Burası bir dernek lokali olarak görünüyor.
Evet.
Olay gerçekten bu arkadaşın ifade ettiği gibi bir alacak verecek davası mı sizce?
Evet memur bey. Küçük bir alacak verecek davası. Şimdi izin verirseniz yaralı arkadaşımın peşinden gitmek istiyorum.
Adres ve telefonlarınızı bıraktınız değil mi?
Evet, az önce o arkadaşa bıraktım.
O zaman gidin ama sizi tekrar çağıracağız.
Tamam memur bey, gelirim. Refik, hangi hastaneye götürdüler?
Adresi aldım, hemen yetişiriz abi, merak etme.
Seninle ayrıca hesaplaşacağız.
Halis. Eğer bu çocuğun kılına en ufak bir zarar verecek olursan, o omuzların üzerinde kafa diye taşıdığın şeyi bu sefer şart olsun kopartırım.
İndir o silahı. İndir dedim. Yaklaşma Yılmaz. Ne laf anlamaz adamsın sen ya.
Kızdan ne istiyorsun Meral? Bırak gitsin. Sen de arabaya bin, nereye istersen oraya git. Almak istediklerini almadın mı zaten?
Şuna bak. Karşında kim var senin? Dalga mı geçiyorsun? Bu kız benim sigortam artık. Bu cehennemden çıkana kadar benimle gelecek.
Onu bırak ben geleyim seninle, ne fark eder ki?
Bak sen. Pek de kıymetliymişsin. Senin için neler yapıyor gördün mü? İşte bunun için sen değil o gelecek benimle.
Filiz gel. Bir şeyin yok, iyisin değil mi?
Zarfı al koltukta.
Sen silah al, silah al.
Ha, tamam.
Arabaya geç, arabaya geç.
Yılmaz, Yılmaz iyi misin? Yılmaz gözünü aç ne olur. Lütfen beni bırakma. Seni çok seviyorum.
Bir yere gitmeye niyetim yok, merak etme.
Başın kanıyor Yılmaz. Hemen bir hastaneye gitmeliyiz. Gel. Sen geç. Tamam.
Ömer? Niye burada oturuyorsun?
Uyuyamadım. Dönüp durdum yatakta. Seni uyandırmayayım diye de buraya geldim.
E uyandırsaydın. Bir şey ister misin? Çay yapayım mı?
Boş ver Elif. Artık hayatımız asla eskisi gibi olmayacak, değil mi?
Olmasın. Yepyeni bir hayatımız olur belki. Her şey sıfırdan başlarız. Ben korkmuyorum. Sen niye korkuyorsun?
Kendim için değil.
Bizim için de korkma. Biz her şeye hazırız.
Sahi mi? Gerçekten benimle yeniden başlar mısın hayatım?
Belki de buna ihtiyacımız var. Belki yaşadığımız her şeyi silip bambaşka bir sayfa açmamız lazım.
Sanki seni yeni tanıyorum Elif. Ne kadar güçlüsün.
Güçlü değil de gözü karayım aslında. Ama beni yeni tanıdığın doğru. Seni tanımak istiyorum.
Ne yapmalıyım? Ne istiyorsun benden?
Hiçbir şey. Bu benim işim. Senin yapabileceğin bir şey yok. Hadi şimdi uyuyalım. Birazdan Müjgan Hanım ayaklanır. Meraklarının tekidir söyleyeyim.
Evet, randevu saat 11'de görünüyor.
İyisiniz değil mi Yılmaz? Filiz nasıl?
Tamam.
Çok korktu mu?
Evet.
Merak etme abi. Filiz de iyi. Zaten yoldayız, oraya geliyoruz.
Aha.
Bu arada bütün evrakları geri aldım, haberin olsun.
Bu iyi haber. Bir iyi haber de Aynalı'dan gelirse.
Gelecek abi, merak etme. Ekrem kolay pes etmez.
Hadi Yılmaz çabuk gelin.
Tamam abi.
Aha.
Nasıl, haber var mı?
Merak etme.
Ameliyatı aldılar canım. Pek umut verici de konuşmadılar. Beni korumak için kendini öne attı, kurşunu yedi.
Hastaneye gidince ilk iş yaranı göstermek olacak.
Niye? Eczanede hallettiler işte.
Bir doktor görecek o kadar. Ya eczaneye bile zor soktum seni.
Ekrem'i merak ediyorum, ne yapayım?
Ben de ediyorum. Gidiyoruz işte. Bak, doktora görüneceksin hiç anlamam.
Tamam.
Evet, yolcu kalmasın.
Bir arkadaşım gelecekti de ona bakıyorum ben.
Kalkış saatini biliyor mu? 5 dakikamız var hanımefendi.
Biliyor.
Belki işi falan çıkmıştır.
Yok, mutlaka gelir o. Bir şey mi oldu acaba?
Yılmaz ciddiye almıyor ama doktor 24 saat dikkatli olun dedi.
Sen bakma bizim inatçı keçiye. Baştan alınan darbe önemlidir. Bunu çocuklar bile bilir.
Mide bulantısı falan olursa hemen hastaneye gelmen gerekecek.
Daha önce de başıma geldi. Boşuna hastanede tutmuşlardı. Neyse ki şimdi eve gitmeme izin verdiler.
Sen bu gece annenle kalsana.
Aman aman abi, haber bile vermedi. Telaşından deliye döner artık. Boş ver, ben paşa paşa otelime giderim. Midem bulanırsa da birinizi ararım artık.
Olur mu canım? O zaman gel bizde kal.
Ben onunla kalırım. Bütün gece yanında kalırım, merak etmeyin.
Şimdi için biraz rahatladı.
Sana zahmet olacak ama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.